Size bugün sadece bir oyundan bahsetmeyeceğiz. Aslında çok daha fazlası. 90'lar Türkiye'sinde bir neslin sokakta hiçbir yere yazmadan yarattığı bütün bir anayasayı konuşacağız. Bunun için de paylaştığınız kaynakları şöyle bir masaya yatırdık. Konumuz belli, mahalle maçı. Ama hemen belirteyim, amacımız sadece ah o eski günler diye bir nostalji yapmak değil. Elimizdeki materyaller arasında tabii ki keyifli listeler var ama bizi asıl heyecanlandıran şey konuyu sosyolojik, hukuki ve hatta psikolojik açıdan ele alan o derin analizler. Gelin bu yazısız kurallar sisteminin aslında ne kadar karmaşık ve öğretici olduğunu birlikte keşfedelim.
Kesinlikle. Burada asıl büyüleyici olan şey mahalle maçını basit bir oyun gibi değil de kendine özgü yasaları, hani katı bir hiyerarşisi, net mülkiyet hakları ve hatta anında işleyen bir yargı sistemi olan bir mikro toplum olarak görmek. Bu incelemedeki amacımız da bu kuralların sadece ne olduğunu listelemek değil, asıl mesele bu kuralların neden var olduklarını anlamak ve o dönemdeki çocuklar için adalet, güç, uzlaşı gibi soyut kavramları nasıl somut bir deneyime dönüştürdüğünü görmek.
O zaman en temelden her şeyin başlangıcından başlayalım. Ortada nizami bir saha yok, kale direkleri yok, hiçbir şey yok. Boş bir arsa veya işte sakin bir sokak. Böyle bir kaosun içinde oyun nasıl başlar? Paylaştığınız materyallerde gördüğüm kadarıyla her şey iki adet taşla başlıyor. Bu taşlar adeta şey gibi, hayali bir kalenin koordinatlarını belirleyen birer anıt gibi duruyor.
Bu tam anlamıyla kaostan bir düzen yaratma eylemi. O iki taş oyunun oynanacağı evrenin sınırlarını çiziyor aslında. Ama asıl adalet arayışı bence kalenin genişliğinin belirlenmesinde ortaya çıkıyor. Burada devreye adımlama dediğimiz evrensel bir standart giriyor. Hatta kaynaklarda götüm götüm gitme olarak da geçiyor. Ayakkabıların ucu topuğuna değecek şekilde yapılan o ölçüm. Herkes için geçerli, sorgulanamaz bir birim oluşturuyor o anda.
Orada çok kritik bir detay var ama. Ayakkabı numaraları farklı. Şimdi 42 numara giyen biriyle 38 numara giyen birinin adımı aynı değil ki. Sistem bu potansiyel adaletsizliği nasıl çözüyor?
İşte sistemin güzelliği tam da burada. Prosedürel adaleti sağlamak için çok basit ama bence dahiyane bir çözüm geliştirilmiş. Her iki kaleyi de aynı kişi ölçer.
Aa, doğru.
Böylece bir tarafın avantaj elde etme ihtimali en başından, daha oyun başlamadan ortadan kaldırılır. Bu sistemin temelindeki o hassas adalet arayışını daha ilk saniyeden bize gösteren muazzam bir detay bence.
Kale yan direkleri tamam ama işin en daha ayane ve en çok tartışma yaratan kısmı üst direk. Çünkü öyle bir şey yok.
Yok. <laughs>
Hayali üst direk diye bir kavram var ve bu maçların en büyük, en bitmeyen kavgalarının kaynağı. Abi kalecinin boynu aştı, gol değil.
Bu kural resmen inanılmaz.
İnanılmaz çünkü bu kural fiziksel bir dezavantajı kural avantajına dönüştüren eşsiz bir mekanizma. Şimdi kısa boylu bir kalecinin olduğu takım doğası gereği daha zayıf durumda.
Tabii.
Ama bu kural o zayıflığı dengeliyor. Eğer şut kalecinin zıpladığında elinin uzanabileceği makul bir yüksekliğin diyelim ki bir karış üstünden geçmişse gol sayılmaz. Bu oyunu dengede tutmak için yaratılmış, tamamen duruma özgü, dinamik bir adalet anlayışı. Herkes biliyor ki o top gerçek bir kalede olsa kesin gol olurdu.
Kesinlikle.
Ama burası gerçek bir saha değil ve kurallar da ona göre şekillenmek zorunda.
Saha ve kaleler tamam. Şimdi gelelim o mikro toplumun içindeki grupların, yani takımların oluşumuna. Bu da ayrı bir seremoni. Kaptanlar belirleniyor ve sonra o meşhur tekerleme ile adım atma ritüeli başlıyor. Aldım verdim, ben seni yendim.
O ritüel şeyin, şans ile stratejinin mükemmel bir birleşimidir aslında. Tekerlemenin ritmine göre adım atılır ve rakibin ayağını ilk basan ilk oyuncuyu seçme hakkını kazanır.
Evet.
Ama asıl anayasal madde bundan sonra geliyor. İyi oynayan iki kişi aynı takımda yer alamaz. Bu yazılı olmayan ama asla ama asla ihlal edilemeyen bir tabudur.
Dengeleri korumak için.
Aynen öyle. Amaç maçın daha başlamadan bitmesini engellemek, rekabeti ve oyunun zevkini son ana kadar korumaktır. Bu çocukların kendi kendilerine uyguladığı bir tür rekabet denetleme kurulu kararı gibi bir şey.
Peki ya sayı tekse bir kişi dışarıda mı kalıyor?
Asla. İşte sistemin kapsayıcılığı burada devreye giriyor. En zayıf halka, yani en kötü oynayan oyuncu fasulyeden sayılır.
Fasulyeden.
Evet, bu ne demek? O oyuncu bir nevi jokerdir. Bir devre bir takımda, diğer devre öbür takımda oynar. Hatta bazen hücumda bir takımla, savunmada diğer takımla oynadığı bile olur.
Kimse oyunun dışında bırakılmıyor yani.
Kimse bırakılmaz. Sistem, zayıf olanı dışlamak yerine onu koruyacak ve oyunun bir parçası yapacak bir formül bulmuştur.
İşte şimdi işin hukuk sistemine, yani FIFA yetkililerinin aklını başından alacak o eşsiz kurallara giriyoruz. Paylaştığınız analizlerde en çok öne çıkan o meşhur kural 3 korner 1 penaltı.
Evet.
Maç boyunca kullanılan kornerler birikiyor ve üçüncüde takım penaltı kazanıyor. Bu nereden çıkmış olabilir?
Bu kural mekanın koşullarına karşı geliştirilmiş harika bir adaptasyon. Mahalle araları, arsalar, bunlar dar alanlar. Topun sürekli oyun dışına çıkması oyunu yavaşlatır, keyfini kaçırır.
Hı hı.
Savunma oyuncusu için de topu rastgele bir şekilde kornere atmak, tehlikeyi savuşturmanın en kolay yoludur. İşte bu kural bu kolaycılığı cezalandırıyor. Topu kornere atmak bir kaçış yolu olmaktan çıkıyor, birikerek büyüyen bir cezaya dönüşüyor.
Kaynaklardan birinde öne sürülen ilginç bir teori vardı.
Bunun o dönemin eğitim sistemiyle bir bağlantısı olabileceği söyleniyordu. Bu bana çok çarpıcı geldi.
Evet, bu son derece ilginç bir sosyolojik bağlantı. Teoriye göre bu, o dönemin ezbere dayalı eğitim sistemindeki üç yanlış bir doğruyu götürür mantığının
Aa, evet.
sokağa oyuna sızmış hali olabilir. Çocuklar okulda öğrendikleri bir ceza ödül sistemini, yani hataların birikerek büyük bir cezaya dönüştüğü mantığı, farkında olmadan kendi adalet sistemlerine entegre ediyorlar.
Yani oyun aslında.
Aslında içinde yaşadıkları toplumun ve onun kurumlarının bir yansıması haline geliyor. Bu sadece pratik bir çözüm değil, aynı zamanda kültürel bir kod.
Bu müthiş bir bakış açısı. Diğer tuhaf kurallara bakalım. Mesela abanmak ve pis burun vurmak yok diye net bir yasak var. Vuran kişi anında kınanıyor, hatta ayıplanıyor. Bu sadece estetik bir tercih mi?
Kısmen evet, yani pis burun tekniğin zayıflığına, oyunu çirkinleştirmeye bir eleştiridir. Ama bunun altında daha pratik bir sebep yatıyor. O dönemde oynanan toplar genellikle sert plastikten oldukça ağır toplardı.
Evet, doğru.
Pis burun vuruşu, topun nereye gideceği belli olmayan, kontrolsüz ve çok sert bir şut demektir. Bu da hem sakatlık riskini arttırır hem de aynen etraftaki evlerin camları veya park halindeki arabalar için ciddi bir tehdit oluşturur.
Camlar, arabalar.
Yani pis burun yasağı aslında bir nevi centilmenlik anlaşması ve aynı zamanda bir tür kamu malını koruma kanunudur.
Bir dakika, yani pis burun vurma yasağı sadece estetik değil, aslında bir nevi iş güvenliği ve çevre koruma önlemi mi? Bu aklıma hiç gelmemişti. Bu inanılmaz derecede mantıklı. Peki ya serbest vuruşlar? Baraj kuruluyor ve o klasik diyalog yaşanıyor. Barajın açılmasını isteyen oyuncuya karşı takım hep bir ağızdan bağırıyor, "Burası Ali Sami Yen mi?"
Evet, bu profesyonel dünyanın kurallarının sokağın gerçekliğine uymadığının bir ilanıdır. Orada baraj mesafesi de yine kendine özgü bir standartla ölçülür. Bir zıplayış ve üç koca adım. Ama adımları atan oyuncu adımlarını büyük atmaya çalıştığında anında karşı takımdan o meşhur tepki gelir.
Hemen tepki gelir.
"Pazarda da böyle mi yürüyorsun lan?"
Klasik. O lafı duymayan yoktur herhalde. Anında bir aşağılama ve kuralı hatırlatma.
Kesinlikle. Bu sadece bir şaka değil. Bu, kuralların kolektif olarak nasıl denetlendiğini ve sosyal baskı yoluyla nasıl uygulandığını gösteren mükemmel bir örnek. Resmi bir otorite yani hakem olmadığı için normları koruma görevi topluluğun kendisine aittir. Herkes hem oyuncu hem de hakemdir aslında.
Kuralları, yasaları konuştuk ama her sistemde bir de güç unsuru vardır.
Paylaştığınız materyallerin hepsinde altı çizilen bir gerçek var. Sahadaki en güçlü kişi en iyi oyuncu değil, topun sahibi.
Kesinlikle.
Hatta bir kaynak onu oyunun mikro diktatörü olarak tanımlıyor.
Bu, mülkiyet haklarının ve gücün en somut, en acımasız örneğidir. Topun sahibi, kelimenin tam anlamıyla oyunun tanrısıdır. Kuralları o koyabilir, istemediği kişiyi oynatmaz, takımları o kurar ve en önemlisi maçı anında bitirebilir.
Maçı bitirir.
Annesi balkondan çağırırsa, canı sıkılırsa veya takımına haksızlık yapıldığını düşünürse bitti. Topumu alıp gidiyorum tehdidi masadaki nükleer bir silahtır ve tüm sistemi bir anda çökertebilir. Oyunun tüm kaderi ona bağlıdır.
Ama bu mikro diktatör tanımı biraz da acımasız değil mi? Belki de bu çocuklara mülkiyetin getirdiği sorumluluğu değil de gücün nasıl suistimal edilebileceğini öğreten ilk ve en sert derslerden biriydi. Kaynaklar bu olumsuz yöne değiniyor mu?
Bu harika bir nokta ve kesinlikle işin iki yüzü var. Evet, bu durum gücün keyfi ve adaletsiz kullanımına dair çok erken bir ders olabilir. Ama aynı zamanda diğer oyunculara da çok önemli şeyler öğretir. Müzakere etmeyi, diplomasiyi, güç sahibini ikna etmenin yollarını bulmayı,
Onu oyunda tutmak için.
onu oyunda tutmak için bazen taviz vermeyi. Yani aslında çocuklar kıt bir kaynağa, yani topa, sahip olan bir otoriteyle nasıl ilişki kuracaklarını öğrenirler. Oyunun devamlılığı o mikro diktatörün varlığına katlanmayı gerektirir. Bu da aslında gerçek hayatın çok net bir simülasyonudur.
Ve o gücün kaynağı olan topun kendisi de kutsal bir nesne gibi. Peki ya o kutsal mülk zarar görürse? Orada da çok net bir ekonomik yaptırım devreye giriyor. Topu patlatan parasını öder. Bu asla tartışılamayacak bir kanun.
Anında yürürlüğe giren temyizi olmayan bir ekonomik yasa. Bu durum çocuklara çok erken yaşta eylemlerinin somut ekonomik sonuçları olabileceğini öğretir ve özel mülkiyetin ne kadar hassas bir güç dengesi yarattığını gösterir. Hatta o trajikomik ritüel, bazı kaynaklarda geçen patlak topun ikiye kesilip kaybedilen mülkün yasını tutarcasına kafaya şapka gibi takılması.
Evet, evet hatırlıyorum.
Bu oyunun, yani ortak eğlencenin ölümünü simgeleyen bir cenaze töreni gibidir.
Bütün bu potansiyel anlaşmazlıklar, gol tartışmaları, fauller ve ortada bildiğimiz anlamda bir hakem yok. Bu kadar karmaşık bir sistemde adalet nasıl sağlanıyor? Özellikle de o bitmek bilmeyen gol tartışmaları nasıl çözülüyor?
İşte burada sistemin kolektif vicdanı devreye giriyor. Bir golün geçerliliği üzerine kıyamet koparken, herkes birbirine bağırırken, golü yiyen takımdan bir oyuncunun dürüstçe çıkıp gol abi demesi tüm tartışmayı bir anda bitirir.
Adamın gol diyor.
Aynen o fenomen, adamın gol diyor fenomeni.
O an o dürüst oyuncu rakip tarafından adam ilan edilip bir kahramana dönüşürken kendi takımı tarafından hain muamelesi görüp ceza olarak kaleye geçirilebilir.
Cezası da hazır.
Ama karar kesindir çünkü içeriden bir tanıklık gelmiştir.
Yani sistem bireylerin dürüstlüğüne ve vicdanına dayanıyor. Peki herkesin sustuğu, kimsenin tanıklık etmediği durumlar?
O zaman daha üst bir merciye başvurulur. Tarafsız bir gözlemciye. Bu maçı kenardan izleyen daha küçük çocuklar veya yoldan tesadüfen geçen bir yetişkin olabilir. "Abi sen gördün gol müydü?" diye sorulur. O anlık atanan bu tarafsız otoritenin kararına saygı mutlaktır. Bu aslında bir tür hakemli tahkim sistemi.
Çok doğru.
Kendi aralarında çözemedikleri bir sorunu dışarıdan tarafsız bir üçüncü güce devrederek çözüme kavuştururlar.
Bir de asla tartışılamayan, anayasanın değiştirilemez maddeleri gibi olan yasalar var. Mesela, elin avantajı olmaz. Bu kural çok keskin. Pozisyon devam edip golle sonuçlansa bile, eğer öncesinde top bir ele değdiyse o gol istisnasız iptaldir. Neden bu kadar katı?
Çünkü elle oynama yoruma en açık pozisyonlardan biridir. İstemli miydi, istemsiz miydi, vücuda yapışık mıydı, değil miydi gibi tartışmalar sonsuza kadar sürebilir. Bu kural bu potansiyel kaosu en başından engeller.
Tartışmayı bitiriyor.
Elin avantajı olmaz diyerek yoruma kapalı net bir çizgi çeker. Adaletin hızlı ve tartışmasız tecelli etmesini sağlar. Bu, sistemin kendini korumak için geliştirdiği bir sigortadır aslında.
Bu inanılmaz bir şey aslında. Yani sadece kurallar değil, bir de yazısız bir etik yönetmelik var. Bu da beni asıl büyük resme getiriyor. Tüm bu parçaları birleştirdiğimizde bu kurallar, bu ritüeller, bu güç dengeleri bize o dönem ve o nesil hakkında ne anlatıyor?
Bize şunu anlatıyor. Mahalle maçı bir nesle resmi bir otorite, yani bir hakem, bir yönetici veya bir kurum olmadan kendi kendine işleyen bir düzen kurmayı öğreten karmaşık bir sosyal laboratuvardı. Adaleti kendi aralarında müzakere etmeyi, güç dengelerini ve mülkiyetin önemini bizzat deneyimleyerek anlamayı.
Hı hı.
Ve en önemlisi, çıkan çatışmaları yine kendi aralarında, kendi geliştirdikleri mekanizmalarla çözmeyi öğreten bir kurumdu. Tüm bu hayat dersleri basit bir oyunun ardına gizlenmişti.
Gördüğünüz gibi bu sadece bir oyun değilmiş. Adeta kendi kendini yöneten, kendi anayasası olan minyatür bir cumhuriyetmiş.
Kesinlikle. Ve bu cumhuriyet çocuklara sadece futbol oynamayı değil, aynı zamanda bir toplumun nasıl işlediğini, kuralların neden gerekli olduğunu, adaletin ne kadar kırılgan olabildiğini ve uzlaşmanın bir arada yaşamak için ne kadar hayati olduğunu öğretiyordu.
Size üzerinde düşüneceğiniz son bir soru bırakalım.
Bu kuralların hiçbir kitapta yazmamasına, hiçbir yetişkin tarafından öğretilmemesine rağmen bir nesil tarafından nasıl bu kadar evrensel olarak bilinip uygulandığını bir düşünün. Bu, kültürün ve toplumsal öğrenmenin aslında ne kadar görünmez ama ne kadar güçlü bir mekanizma olduğunu göstermiyor mu? Ve belki de daha önemli bir soru. Günümüzün daha planlı, daha denetimli, yetişkin gözetimindeki dünyasında çocuklar buna benzer karmaşık sosyal sistemleri kendi başlarına kurma ve yönetme pratiğini nerede ve nasıl yapıyorlar?